Trend Sektör'den herkese merhaba. Sektörler arası yolculuğumuz devam etmekte. Bugün İğneada Kırklareli'ndeyiz sayın seyirciler. Elbasan Pansiyon'dayız. Elbasan Pansiyon'un sahibi Aygün Hanım yanımızda bulunmakta. Merhaba Aygün Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler, bizlerdeyiz. Aygün Hanım, bizlere, izleyicilerimize kendinizden biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii. Ee, ben İğneada büyümeliyim. Buralıyım. Ee, şimdi zaten artık emekli de oldum. Onun için evet pansiyonumuzu işletmek üzere buraya geldik.
Maşallah. Hı hı.
Güzel bir yer. Ee,
Kaç odanız bulunmakta?
kaç odamız bulunmakta? Sadece iki odamız mevcut.
Kaç kişilik?
Beş kişiliktir.
Oo, süper. Aileler konaklayabilir.
Tabii, tabii, tabii. Çok rahatlıkla.
Rahatlıkla.
Odalarımız büyüktür, mutfağımız büyüktür, banyomuz aynı şekilde büyüktür.
Hı hı. Hı hı.
Ee, güzel bir bahçemiz var, çiçekler içerisinde.
Hı hı. Evet, çok güzel.
Evet, teşekkür ediyorum.
Ee, peki odanın içerisinde, dairenin içerisinde daha doğrusu neler bulunuyor? Mutfak, banyo. Hı hı.
Mutfak, tabii mutfak, banyosu, iki odası, televizyonu, mutfağında her şeyi mevcut.
Hı hı.
yedi yirmi dört sıcak suyumuz var.
Süper. Çamaşır makinesi.
Tabii çamaşır makinemiz bulunmakta.
Harika. Süper.
Küçük bir balkonu var. Dediğim gibi güzel bir büyük, herkesin rahat edebileceği kamelyası var.
Hı hı. Hı hı. Süper.
Mangal yerlerimiz mevcut.
Süper.
Yani müşterilerimize güzel bir, evet bekliyoruz, güzel bir hizmet vermeye çalışıyoruz.
Bekliyorsunuz. <chuckles> Harika. Ee, peki Elbasan Pansiyonu e, misafirleriniz neden tercih etmeli?
Ee, önce hani bahçemiz çok güzel, odalarımız ferah.
Hı hı. Hı hı.
Aynı zamanda bizler de onların rahatlığı için elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Aygün Hanım, giriş çıkış saatlerinden seyircilerimize bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Giriş saatlerimiz saat iki, çıkış saatlerimiz on.
Hı hı.
Çünkü hani giren çıkan herkesin arkasından temizlik, tabii temizlikçiler geliyor.
Temizlikçiler geliyor, temizlik yapılıyor aynı zamanda.
A'dan Z'ye her şey temizleniyor.
Hı hı.
Onun için giriş çıkış saatlerimiz bu şekilde.
Hı hı. Süper. Elbasan Pansiyonu'nun kısaca öyküsünden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Ee, evimiz seksen bir yılında yapıldı. O zamanlar babam rahmetli pansiyon işiyle uğraşmaya başlamıştı.
Hı hı. Hı hı.
Biz de şimdi baba mesleği olarak devam ettirmek istiyoruz.
Harika. Peki size nasıl, nereden ulaşabilirler? Ee, izleyicilerimize iletişim bilgilerinizi, rezervasyon bilgilerinizi ve adresinizi söyleyebilir misiniz?
Tabii ki. Ee, zaten sayfamız e, internette mevcut.
Hı hı.
İğneada Pansiyonlar diye girdiklerinde Elbasan Pansiyon'a çok rahatlıkla ulaşabilirler.
Eee, orada telefon numaralarımız mevcut. Ondan direkt bana ulaşabiliyorlar.
Süper. Peki fiyat aralığınız nedir Haziran iki bin yirmi üç, e, da iki bin yirmi üç fiyatlandırması olarak?
Tabii şöyle büyük dairemiz var. Büyük dairemiz bin beş yüz.
Hı hı.
Orada beş kişi çok rahat kalabiliyor.
bin beş yüz lira beş kişilik konaklayabiliyorlar.
Evet. Tabii, evet.
Harika bir fiyatlandırma. Süper.
Teşekkür ediyorum. İki kişilik dairemiz bin üç yüz aralığında.
Süper.
Onun da güzeldir, rahat ederler.
Çok güzel. Hı hı.
Kamelyaları var, balkonu var oturabilecekleri.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Aygün Hanım'a bizlere iletmiş olduğu değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ederiz. Bu samimi, sıcacık ortama muhakkak uğrayın. Hoşça kalın.